Neredeler göremiyorum ki.
Geri geri gel, ezersin bu arada.
<laughs> İçeri bakıyor.
Dibimizde.
<laughs>
Selamünaleyküm. <laughs>
Tık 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 tık.
Lan.
İn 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 şimdi Melihcan şimdi Melihcan şimdi.
Abi niye indik ya?
Abi bu ne?
Ya.
Suat'a bakar mısın ya?
Suat!
Sattı bizi bak hele şimdi indirdi kendi gitti.
Abi Suat bundan sonra düşsün kaldıranın var ya ağzını yüzünü dağıtayım.
Ben Suat'ın dediğini asla yapmayacağım.
İmkanı yok ya.
Abi biz niye indik? En saçma yerde indik ya. Bu nasıl plan Suat ya?
<laughs> Abi
Hayır ben planı bir de gerçekleştirdim ben.
Güvendik indik ya.
Adamı vurdum bir tanesini.
Abi indim, elimde silah yok, ben geri bindim.
Ya abi adamlar konum almış. Biri dibinde duruyor. İnme, inmemize e, düşünerek ineceğimizi iki kişi orada şey almış zaten. Bize eğimi koymuş bekliyor.
Allah Allah.
Lan Osman.
Eyvah.
Ölecek ki.
Tamam tamam tamam.
Öldü, aşağı düşüp ölecek.
Hiçbir şey olmaz. Ben, ben mesajım.
Aşağı düşüp ölecek.
Ya oğlum.
Ya bu ne?
<laughs> İkisinin cesedi ya. Ya.
Ya kit basarak en son burada adamın oradan gitse alan oraya daha yakın.
<laughs> Alkaneum neyle koşuyor bakar mısın ya? Adam füzeyle koşuyor ya.
Ben kaçsın.
Alkaneum izlesene bir. Çok komik.
Ben kaçsın. Şimdi çok hızlı, çok hızlı karar.
Görüşürüz.
Şimdi atlamanız lazım. Şimdi atla.
Atladım.
Direkt paraşüt açtı ya.
Evin çatısına mı attın?
Paraşüt açtı lan bu direkt.
Paraşüt açtı.
Tamam, adam var, adam var abi. Çaktırmadan, ses etmeden çatıya abi. Ses etmeden. Tam tepelerindeyiz, görmüyorlar.
Çatıya mı?
O birbirlerine giriyor.
Çatışma var, çatışma var, çatışma var, çatışma var.
Direkt çatıya, çatıya. Eyvah.
Elektrik direğine çık.
Oy, çekilin lan. Çoban. Çoban kardeş, özür dilerim çoban kardeş. İnanın bir an Forza sandım, biliyor musunuz? Dağılırlar sandım. <laughs> Allah Allah. Ayıp ettik adama ya. Ayıp asıl hayvana ettik. Adama bir şey olmaz da. Böyle iyiyiz bence.
Hey, good looking. Hello, you handsome man.
Oğlum bak yeni tıraştan çıktım.
You the local hard man, huh?
Bak işte ya.
There ain't no way this will finish well.
Daha yeni tıraştan çıktım diyorum lan. Ağzını yüzünü kıracağım şimdi. Allah. Lan çekil. Oo! Lan ikiye bir mi lan? Allah kahretmesin. Arkadaşlar canını seven kaçsın.
Have me. That's the thing, you see.
<laughs> Tam çocuk gibi değil mi hareketler resmen adam ya.
Lenny? Lenny! Get away from me!
Ya bak işte gene lan oğlum. Geliyorum bekle geliyorum.
Get down from there!
Gene başını belaya soktu ya.
Lenny, where are you at?
<laughs> Ya hareketlere bak ya. Geldim geldim.
Alone, you goddamn animals!
Who do you think you're talking to?
Nobody. I'm talking to nobody.
Oğlum illa adam doğurtturacağınız bana ya.
What did you say?
What?
I said, what did you say?
Get lost, buddy.
Shut up, mister.
Eyvah.
Yeah, shut your mouth, mister.
Tamam. <laughs> Allah bu nasıl bir ortam ya. Öyle de bir Berkay'ın dediğini yapmak istiyorum ya. Dur bakalım. Ya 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 <laughs> ben bir atı da kaçırttın Berkay ya. Belliydi ama böyle biri olacağı ya. Sakin sakin sakin.
Okay.
Ata şaplak attırdı gene.
No. Emerald Ranch, well, it's a strange place.
Ne var gökyüzünde?
How so?
The owner's a mean.
Mind yourself.
Ya kim o gökyüzüne bak diyen? Ya.
Boy.
Bacım gel bacım.
Yeah.
Of vallahi kafayı yiyeceğim ya. Neyse yakına bıraktık ya. Yakında. Gider buradan artık. Allah Allah.